Företag, kvaliteten är allra viktigast. Men samtidigt, alltså,
İsveç, Avrupa'da istikrarın sembolü olarak bilinen ülkelerden biri.
Tidigare då
Avrupa Birliği tarihinin en büyük ekonomik krizlerinden geçerken İsveç başarılı ekonomisiyle yıldızı parlayan bir ülke oldu.
hjälpa till att man
Pazar günü İsveç'te yapılacak genel seçimler öncesi ortaya konulan kamuoyu araştırmaları, ülkenin bir siyasi çıkmaza girebileceği ve süregelen söz konusu istikrarın bozulabileceğine yönelik emareler taşıyor. Bir tarafta son sekiz yıldır iktidarda bulunan ve ülkeyi yüksek vergilerden kurtaran Başbakan Fredrik Reinfeldt, diğer tarafta ise eski bir kaynakçı olan Sosyal Demokrat Stefan Löfven. Özellikle eğitim ve yüzde sekiz düzeyinde olan işsizlik alanlarında çıkış yapan muhalefetteki Sosyal Demokratlar seçimin az farkla da olsa favorisi görünüyor. Sosyal Demokratlar Ağustos ayında yapılan anket araştırmalarında merkez sağ hükümetinin on puan önünde bulunurken bu fark şu an üç nokta altıya düşmüş durumda. Araştırmalara göre hiçbir siyasi parti çoğunluğu elde edemiyor. Bu da hükümet kurmak için radikal marjinal partilerle koalisyon ihtimalini güçlendiriyor. Bu ihtimalin gerçekleşmesi İsveç'te siyasi istikrarı sarsabilir.